E, umarım iyisindir. Gayet e, iyi görünüyorsun. Nasıl geçiyor günlerin? Neler yapıyorsun? Biraz anlatmak ister misin?
Ee, sağ ol. Yani işte yaklaşık iki aydır evdeyiz e, aslında. E, çok böyle zorunlu ihtiyaçlar vesaire olmadıkça çıkmıyoruz evden. Çıkmamaya özen gösteriyoruz. Ee, ben müzisyenim. Ee, yani sahneler yapıyorduk.
Evet.
Ee, hem çeşitli projelerde hem de kendi işlerimde. E, fakat tabii bu e, süreçte durdu bunlar. E, ne zaman tekrar devam eder, e, devam edecek mi ya da e, bilemiyoruz. <laughs> Onu beklemesindeyiz. E, bir şey yapmıyoruz aslında.
Eder eder. Eder de hemen etmeyecek gibi sanki.
Evet.
Ama edecek. Tabii edecek canım yani yıllarca sürecek hali yok değil mi? Neler neler atlattık dünyada. E, geçmişten günümüze ülkeler, dünyalar, ülkemiz ne, ne bileyim çok daha ciddi sorunlar e, yaşandı ama muhakkak ki bir yerden sonra normale dönecek elbet. Elbet.
Tabii normale dönecek e, ya da birazcık daha başkalaşacak bir, bir takım şeyler. Hani e, evrim geçirebilir, başka bir şeye dönüşebilir e, bu süreçte. Ki keza zaten e, şimdi internet yayınları, konserleri vesaire bunlar çok arttı eskiye göre. E, hani platform birazcık daha belki o tarafa doğru da geçiyor mu gibi oluyor, geçer mi bu süreçte? Yani en azından internetten yapılan e, konserler vesaire birazcık daha e, hayatımızın içinde olmaya başlayacak. Yani zaten şu, şu dönem içinde ama e, bu pandemi sonrasında bence bu süreç devam edecek, hızlanacak.
Hı
Çünkü yani insanlar zaten işlerini evden online yapmaya e, hani alıştı şu an genel olarak. İşte ben aynı zamanda ders veriyorum e, bir kurumda.
hı.
Ha, onda da derslerimiz hep online yapılıyor şu anda. Ya mesela diyen öğrencilerim var yani aslında hani bundan sonra da online devam etsek olabilir işte böyle de oluyormuş, bu şekilde de güzel oluyormuş <laughs> vesaire diyenler de oluyor. Ya bir takım şeyler herhalde e, alanlar format değiştirecek yavaş yavaş gibi.